Güvenlik birimleri suç çetelerine karşı yürüttükleri mücadeleyi kesintisiz şekilde devam ettiriyor. Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde Mali Suçları Araştırma Kurulu ile birlikte İl Emniyet Müdürlükleri Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince İstanbul ve Kocaeli merkezli Ankara, Aydın, Gaziantep, Düzce, İzmir, Hatay, Diyarbakır, Kayseri, Trabzon, Ağrı, Balıkesir ve Eskişehir olmak üzere on dört ilde Sibergöz kırk dört operasyonları gerçekleştirildi. Operasyonda kırk beş farklı paravan şirket kuran ve hesaplarında üç milyar lira para hareketliliği olan yüz yedi şüpheli yakalandı. Şüphelilerin sosyal medya platformları üzerinden Forex yatırım, yüksek kazanç adı altında paylaşımlar yaparak iletişime geçtikleri vatandaşlara mobil uygulamaları telefonlarına indirtmek suretiyle on müşteki şahıstan yaklaşık beş milyon lira haksız kazanç sağladığı belirlendi. Operasyonlar sonucu dört adet ruhsatsız tabanca, çok miktarda döviz ve Türk lirasıyla çok sayıda dijital materyale el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonları gerçekleştiren kahraman polislerimizi ve MASAK'ımızı tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin, milletimizin duası sizinle, dedi.